Allah, bu çok zor soru ya. Vallahi. Futbola 7 yaşında İzmirspor'da başladım. Çocukluğumda hiçbir oyuncağımı eskitemiyordum futbol oynamaktan. Annem babam da daha sonra bir aile dostumuzun vasıtasıyla İzmirspor'a yazdırdı beni. Oradan beridir. 25 sene oldu. Devam ediyorum. Başlarken bir zorluk yaşamadım ama ilerleyen zamanlarda tabii birçok zorluk yaşadık. Benim için en büyüğü de çapraz bağ ameliyatıydı. Kısa sürede döndüm ama yine de büyük bir zorluktu benim için. İlk parayı verdiklerinde babamın yanına gittim. Ve babama verdim parayı. Ondan harçlık istedim. Çünkü ondan harçlık aldığım zaman daha tatlı geliyordu para. İlk parayı babama verdim ve harçlık aldım ondan. Futbolcu olmasam büyük ihtimalle avukat olurdum. Yani avukat olmak istiyordum. Hatta üniversite sınavında da Bilgi Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Ama tabii yapamayacağım için futboldan dolayı BESYO seçtik. Şu an hala aslında öğrenciyim. Ege Üniversitesi BESYO'da. Onu da bitirmeye çalışıyorum. En çok sevindiğim maç Fenerbahçe'ye gol attığım maçtı. Benim golümle kazandığımız için. Bir de çok önemli bir galibiyetti. En çok o maçta sevindim. Üzüldüğüm birçok maç var aslında. Kazanmamız gerekip de kazanamadığımız, kaybettiğimiz her maç için üzülüyorum. Ateşli bir taraftarı var Antalyaspor'un. Hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Bunu bu sene kötü günümüzde de gördük. Her zaman o kemik kadro tribünde oluyor. Yalnız bırakmayacaklarını da biliyorum. İyi günde, kötü günde. Her zaman bizimle birlikteler. Bunun da devam edeceğini düşünüyorum. En çok sevdiğim tezahürat beni tribüne çağırdıktan sonra Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bağırıyorlar. Hatta şu anda söylerken bile tüylerim diken diken oldu. En çok o tezahüratı seviyorum. Aslında birçok arkadaşım var yani birlikte zaman geçirdiğimiz. Biz dışarıya çıktığımız zaman da Antalya küçük yer, herkes görüyor. 8-9 kişi çıkıyoruz. Hiçbirini birbirinden ayıramam. Çok karakterli insanlar. Dediğim gibi yani hiçbirini birbirinden ayıramam şu anda. Yani 8-9 kişi Serdar, Zeki, Hakan, Mevlüt, Ferhat. Gençler var mesela yanımızda. Bahadır, Tarık, Birkan. Şimdi sayıyorum, unutursam kusura bakmasınlar. Ama iyi bir ekibiz yani. Hı. Serdar'ı alırım. 1. Zeki'yi alırım. 2. Bir de Hakan'ı alırım galiba. 3. Dördümüz birbirimizden çok farklı karakterleriz. Zevklerimiz, düşüncelerimiz birbirinden farklı. Ama ortak noktada buluşabiliyoruz. Hepimizin ayrı ayrı meziyetleri var. Genelde tabii ıssız adaya falan olduğumu biz Phaselis'e gittiğimiz zaman ateşi ben yakarım. Yemeği ben yaparım. Onlar genel itibariyle otururlar. Ama sohbetlerini sevdiğim için o üçünü alırım. Oo, Charles'ı götürmem. Vallahi götürmem. İşte çok konuşuyor diyorlar ya. Charles'ı hayatta götürmem. Yerli yabancı fark eder mi? Vallahi Hagi ile oynamak isterdim. Birlikte çalışma fırsatı yakaladım ama aynı sahada oynama fırsatını yakalayamadığım için çok üzgünüm. Bir de büyük ihtimalle Sergen Yalçın. İkisiyle aynı sahada oynamak isterdim. Benim. Evet. En iyi. Bu da zor soru oldu. Çok zor soru oldu. Pogba herhalde şu an. Gerçi o da 8'e döndü gibi ama. Pogba. Çok uzun süre gezeceğim. Yani fazlasıyla gezeceğim. Çünkü yani bizim yaz tatillerimiz genelde yazın başı olduğu için tam tatil havasında değil. Yağmur çamurla geçiyor. Ailemi de alıp tatile giderim. İş, iş. Tabii işte üniversiteden sonra aslında üniversitede kalmak istiyorum. Hoca olarak kalmak istiyorum. Futbolu yönetecek olanlara ya da antrenörlük yapacak olanlara hocalık yapmak istiyorum. Yani antrenör yetiştirmek istiyorum. Havasını. Antalya çok güzel bir şehir. Bir de İzmirlilikten kaynaklanan o klişe olacak ama deniz olmadan yaşayamam. O bende biraz mevcut. Antalya'nın da havası, insanı, manzarası, her şeyi çok güzel. Antalya'yı çok seviyorum.